Merhabalar. Bugün sizlere yine doğal doğumla ilgili biraz bilgilendirme yapmak istiyorum. Yani doğal doğumla normal doğum arasında ne fark var? Ya doktor hanım, siz doğal doğumdan bahsediyorsunuz ama bizim doğumlarımız doğal değil mi? Aranızda ne fark var diye sorular geliyor bize. Ben de biraz bu konuya açıklık getirmek istiyorum. Tabii ki bizim yaptığımız da bir normal doğumdur. Hepimizin de yaptığı bu ama ne fark var doğal doğumla normal doğum arasında? Neden bu kadar biz bu konu üzerine eğiliyoruz? Neden bu kadar bununla ilgili çalışma yapıyoruz? Biraz bu konuya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki standart olan nedir? İşte bir gebe normal kadın doğumcusuna veya özel hastaneye gider, takibi yapılır. Zamanı gelince de o hekimiyle birlikte veya devlet hastanesinde ebelerle birlikte doğum yaptırılır. Peki biz ne yapıyoruz? Ne farklılıklarımız var? Bir kere bir gelen gebemiz bize geldiği zaman veyahut da bir tercih yaptığı zaman, işte ben doğal doğum istiyorum dediği zaman bu işle uğraşan bir ekip çalışması olduğunu anlaması gerekiyor. Yani bu ekip çalışmasını kabul etmesi gerekiyor. Bunun farkındalığını sağlaması gerekiyor. Böyle geldiği zaman bir anne adayımız bize, biz önce kendimizi tanıtıyoruz. Biz kimiz, ne yapıyoruz, ekipte kimler var, biz neyle uğraşıyoruz, neleri yapmaya çalışıyoruz, neleri farklı yapmaya çalışıyoruz onu anlatayım. Doğal doğumda bu ekibin başında öncelikle bir kadın doğum hekimi olmalı ve kadın doğum hekiminin de aynı zamanda bu yönde, bu görüşte olmasını düşünüyorum. İkincisi, çalışacağı ebe önemli, birebir destek önemli. Ebenin de bu yönde olması gerekiyor. Ve bu konuda ekstra eğitim alması gerektiğini düşünüyorum. Üçüncüsü, bu ekiple birlikte hastane ortamlarının da ona göre düzenlenmesi gerekiyor. Peki doğal doğuma ulaşmak için neler yapmak gerekiyor? Öncelikle dediğim gibi böyle bir ekibi araştırmanız ve bulmanız gerekiyor. Geldiğiniz zaman gebeliğinizin başından itibaren diyeceksiniz ki evet doktor hanım, neler yapıyoruz şimdi? Biz doğumumuza nasıl hazırlanmamız gerekiyor? Biz de sizlere bu hizmeti ne zaman başlıyoruz? 20 ile doğuma kadar, 20. haftadan başlıyoruz. Doğuma kadar sizi alıyoruz. Eşinizle birlikte hazırlamaya başlıyoruz. Nasıl bir hazırlık süreci var burada? Öncelikle sizlere gebeliğinizin başından itibaren beslenmenizle ilgili, yaşam tarzınızla ilgili, normal hayatınızla ilgili bilgilendirme toplantıları yapıyoruz. Yani bir gebe nasıl yer, içer, ne kadar kilo alır, nasıl fiziksel aktivitesi vardır, neler yapmalı bir gebe bütün gebelik boyunca. Sonra başlıyoruz eğitimlere. Eğitimlerimiz de bizim minimum 12 saatlik bir eğitim, 2 gün sürüyor. Ve bu eğitimde karı koca eşle birlikte alıyoruz sizleri 2 gün boyunca doğuma nasıl hazırlanılır? Yani bu eğitim aslında anne babaların Doğumlarına nasıl hazırlanacaklarına dair anneler, babalar ve bebekleri hakkında olan bir eğitim süreci. 2 gün boyunca biz neler yapacağız doğumda, nasıl hazırlanıyoruz gibi derslerimize başlıyoruz. Yani doğumu fiziksel hazırlık, zihinsel destekle yapıyoruz. Yani bütün eğitim süresince annelerimizi, baba adaylarını, anne ve baba adaylarımızı nefes egzersizleri, gevşeme, rahim nasıl çalışılır, doğum nedir, felsefesi nedir, alternatif rahatlama teknikleri nelerdir, doğumun mekanizması, doğumda pelvik organlar, yani anatomisi, bebek nasıl doğumda ilerler, bunların hepsini tek tek anne adaylarına anlatmaya çalışıyoruz ve beraberinde annelerimizi gevşetiyoruz. Onları zihinsel alanlarını rahatlatmaya, meditasyonla doğumda yavaşlamayı öğretiyoruz. Peki başka neler yapıyoruz bundan sonra? Diyoruz ki anneye, hadi bakalım seni emzirme eğitimini alalım. Muhakkak anneleri bir emzirmeye hazırlıyoruz. Bebek bakımı, bebek nasıl doğduktan sonra yıkanır, neler yapılıyor bebekle, alt nasıl değiştirilir, bunları da babalara da bazen söylüyoruz. Onlar da gelebiliyorlar bu eğitime. Sonra evet, doğum sürecine kadar siz bunları evlerinizde lütfen yapın diyoruz. Ne gibi? Gevşeme egzersizleri, meditasyonlar, nefes egzersizleri, kitaplar okuma. Yani doğuma dair ne varsa, doğumda anneler nasıl gevşeyebiliyorlarsa, nasıl rahat edeceklerse onlarla ilgili kitaplar veriyoruz. Ve her geldiklerinde bu konuyla ilgili danışmanlık hizmeti veriyoruz. Anneleri aktif olmalarını, kilo alımlarına dikkat etmeleri gerektiğini, beslenmelerini, sorularını veya doğumla ilgili korkuları varsa bunlarla ilgili yine bizler de danışmanlık hizmetini almaya çalışıyoruz. Kimlerden? Bazen psikologlardan, bazen de yakınlarından. Yani anneyi, babayı alıp biz doğuma kadar onları dediğim gibi destek olmaya çalışıyoruz. Sonra ne yapıyoruz doğumda? Zamanı geldi. Muhakkak bu konuda eğitimli bir ebemiz sürekli yanında oluyor. Yani nasıl bir ebe bu? Hem ebelik hizmeti verebilecek, hem dulalık hizmeti verebilecek bir ebe. Diyeceksiniz ki normal toplumda doktorun ebeler yok mu? Bunlar aynı şeyi yapmıyorlar mı? Evet, yapabilirler. Ama ebeliğin üzerine ekstra doğumda birebir annenin yanında olabilecek bir ebe. Peki bu ebeler ne yapıyor doğumda? Doğum başlangıcından itibaren anneyle bütünleşiyorlar. Hem muayene ediyorlar hem anneleri muhakkak her türlü ihtiyaçlarını, bunlar da masaj da dahil, okşama, gevşeme teknikleri, birlikte nefes alıp verme, hepsini doğum sürecinde uygulayıp annelerini sorunsuz, Doğal olarak bu süreci yaşamalarını ve beraberinde istedikleri şekilde, istedikleri pozisyonda doğum yapmalarını ve doğumdan da memnuniyetlerini artırmaya çalışıyoruz. Peki doğumumuzu yaptık. Sonra ne yapıyoruz yine biz? Muhakkak bu ebeyle temasta kalmalarını, emzirmekle ilgili sıkıntılar olunca danışmalarını, doğumdan sonra bir ev ziyareti yapmalarını, acaba evlerinde neler var bu annelerin? Nasıl bir ortamları var? Annenin en büyük sıkıntısı ne? Emzirebiliyor mu? İşte eğer kesisi varsa kesisiyle ilgili dikişlerinde problemi var mı? Ev ortamında mutlu mu? Bebeğiyle uyumlu mu? Onunla bağlanması nasıl? Bunları kendilerine göstermeye çalışıyoruz. Yani biz kendilerine, ben kendi adıma diyeyim, eve tekrar bir temsilci gönderiyoruz. Ve bu şekilde doğum sürecinden anne adaylarımızın memnun, mutlu bir şekilde ayrılmalarını sağlıyoruz. İster bir normal doğum olsun, ister sezaryen olsun. Yani doğum şeklinden bağımsız konuşuyoruz bunları. Teşekkür ediyorum tekrar.